Ankara Tarcanlar Oto Ekspertiz'den ben Ahmet. Bugünkü aracımız X marka X model bir araç. Araç bayiden 0 kilometre olarak alınıyor. Şu anki aracımızın kilometresi 5000 kilometrede. Araç sahibi aldıktan sonra aradan biraz zaman geçiyor. Zaman geçtikten sonra sosyal medya platformlarında bu araçlarla ilgili X marka X model araç mağdurları diye sayfalarla karşılaşıyor. Ardından sayfaları incelemeye başlıyor. İncelerken herkesin ortak noktası olan aracın tavanındaki boya dökülmesi ve boya atması, ikinci olarak da motordaki yağ kaçağı şikayetlerini görüyor. Zaman kaybetmeden kendi aracını inceliyor. Kendi aracında da aynı şikayetler olduğunu tespit ediyor. Ardından satın olmuş olduğu bayiye giderekten araçtaki şikayetlerini ve tespitlerini tek tek oradakilere söylüyor. Onlar da bu işlerle kendilerinin ilgilenmediğini, genel merkezin ilgilendiğini söylüyorlar. Aracın o an orada fotoğraflarını çekiyorlar. Dilekçeyle birlikte genel merkeze mail atıyorlar. Aradan 2-3 gün sonra bir telefon geliyor araç sahibine. Genel merkezin yapmış olduğu açıklamada aracın tavanı fabrikasyon çift kat boyanırken hata olduğunu, bu hata nedeniyle aracın tavanının tekrardan boyanacağını, folyo bant kaplama yapılacağını, bu nedenden dolayı da belirli bir miktar değer kaybı parası ödemeyi kabul ediyor. Araç sahibi tabii ki de bu teklifi kabul ediyor. Aradan tekrardan 15 günlük bir süre geçiyor. Hala bir geri dönüş olmadığından dolayı araç sahibi genel merkezi arıyor. Bu sefer genel merkez çok farklı bir cevap veriyor. Bunu duyduğumuzda biz de ilk kez böyle bir şey duyduk ve çok aşırı derecede garipsedik. Fabrikada tavanın ikinci kez boyanmadığını, tavandaki siyah olan kısmın folyo bant kaplama olduğunu söylemişler. Aracın sahibi her ne kadar da telefonla görüştüğü kişiye aracın tavanının siyah olan kısmının folyo bant değil de boya olduğunu ikna etmeye çalışsa da karşı taraftaki kişi bunu tabii ki anlamamış. Genel merkeze daha önceden başvuruda bulunan araç sahipleri genel merkezin vermiş olduğu belirli bir miktar parayı alıp tavanlarını da boyatmışlar. Şimdi tavanı birlikte inceleyelim. Fabrikaya göre folyo bant, bize göre orijinal fabrikasyon çift kat boya. Işığımızı ayarladık. Şimdi tavana iyicene bakın. Mesela aralarındaki kabarmaları görebiliyorsunuzdur rahat bir şekilde. Farklı açılardan da göstereceğim. Aralarında böyle ince ince boyalarda kabarmalar olmuş. Bu araçtan örnek verelim. Boya atması neden olur? Bu fabrikasyon bir hatadır. Boya tekrardan ikinci kez boyanacağı için hızlı kurutma işlemi uygulanır. Kurutma işleminden sonra boyanacak olan zemine zımpara işlemi yeterli olmadığından dolayı boya parlak kalır. İkinci atılacak olan boya ana renge yapışmadığından dolayı zamanla boya dökülmesi ve atmaları meydana geliyor. Çift renk araçlarda bunun gibi şeyler bazen olabiliyor.
Tabii müşterimiz aracı bize getirdiğinde sadece tavandaki olaydan bize bahsetti ve de ayrıyetten motor mekanikteki yağ kaçaklarından. Aracı incelediğimizde sağ arka kapımızda da lokal boya olduğunu tespit ettik. Şöyle göstereyim. Sol arka kapımızın mikron değerleri 120, 110, 100, 99 olarak devam ediyor. Şimdi sağ arka kapıya doğru bakalım. Parmağımla çizdiğim yer boyanın bitmiş olduğu bölge. Kapı mikronları 140, 147, 148, 149, 137, 135, 146, 124 olarak gidiyor. Yani diğer kapıdan 50 ila 40 mikron arası biraz daha fazla geliyor. Kapıdaki işlem biraz daha bant tarafında kalıyor, bandın altında.
Ankara Tarcanlar Oto Ekspertiz'den ben Mekaniker Serkan. Aracımız 5500 kilometre civarında sıfır ayarında bir araç. Bazı yağ kaçaklarımız mevcut. Şöyle göstereyim size. Üst kapağımızdan geliyor. Şöyle detaylıca göstereyim. Bayağı yoğun bir yağ kaçağımız var. Silindir kapağında ve yağ filtre kütüğünde de aynı şekilde yağlanmalarımız var. Aracın alt fotoğraflarını da ekleyeceğim birazdan. Oradaki boyutu da göreceksiniz. Bakın şurada vakum pompamız var. Orada da aynı şekilde dibinden bir yağ kaçağımız mevcut.
Araç sahibi tamamen mağdur. Ayrıca tespit ettiğimiz sağ arka kapıdaki lokal boyadan sonra doğal olarak daha da fazla şaşırdı. Genel merkezi arayarak hakkını arayacağını ifade etti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolar gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.